Adalet tecelli etti diyor Günel. Ne ekersen onu biçersin.
Boyundan büyük laflar etti. Haklı mı? Ya bu nasıl bir ilişkidir? Sen nasıl bir kadınsın? Bunun için şov dünyasında herkes dans edemez.
Biliyorsunuz Ebru Gündeş, Reza Zarrab olayla işte magazinde çok yer alan e, konularla birlikte ayrıldılar. Ama o sırada da hadiseden sonra akla gelen isim Günel'di. Çünkü e, Günel sekiz yıllık bir ilişkisi vardı Ebru Gündeş'ten önce e, Zara, e, Reza Zarrab'ın. Sonrasında sürpriz bir şekilde Ebru e, Gündeş'le evlendi. E, hadise vesaire bunları biliyorsunuz. Ama Günel'i biz programa aldığımızda şu anda konuşmak istemiyorum. Olduğu zaman da konuşurum demişti. E, istemiştik böyle bir şeyi önce açıklasın diye. Sonra e, bir programda açıklama yaptı. E, adalet tecelli etti diyor Günel. Ne ekersen onu biçersin.
Program Etiler'de gazetecilerle karşılaşmış program galiba.
Röportaj.
E, sokakta e, yani bir programa çıkmadı.
Evet. Katılmadan öyle bir röportaj yapmış, bir açıklama yapmış, sessizliğini bozmuş. Günel'in e, yıllar önce sekiz yıllık bir beraberliği vardı. Diyor ki Günel, Dubai'de gelinlik provası yaparken aldatıldığımı öğrenmiştim diyor. Adalet tecelli etti. E, susmak en büyük intikamdır. Ben o dönem çok üzüldüm ama görüyorum ki ne ekersen onu biçersin. Ebru Gündeş'in pişmanlığı var ise bu onun problemidir. Ben herkesi bağışladım ve Allah'a havale ettim dedi. Geçmişte yanımda olmayanlar bugün destek oluyorlar. Akılları neredeydi dedi. Böyle bir açıklama yaptı. E, o günlerde işte e, sürpriz hatırlarsanız sen daha iyi biliyorsun. E, evlilik beklenirken çiftten sonra e, sürpriz bir şekilde ayrıldılar. Ebru Gündeş girdi e, Reza Zarrab'ın hayatına, sonra da evlendiler ama bugüne geldiğimizde ben diyor gelinlik seçerken onun e, beni aldattığını öğrendim. O günlerden bugüne senin değerlendirmen nedir Ali abi?
Valla e, şunu söyleyeyim. E, Azeri kızı Günel e, bıdık bir e, çıtı bıtı bir kız.
Evet.
E, ama boyundan büyük laflar etti. Haklı mı? Haklı. Doğru laflar mı? Doğru laflar. E, yani bir metin yazarı kaleme alsa, usta bir metin yazarı, edebiyatçı e, bunları yazardı zaten. E, bence çok, yani sadece Ebru Gündeş'e değil, e, dün e, onun yanında olmayıp bugün e, Rıza Zarrab ve e, Ebru Gündeş ayrılınca yanına gelip onu bak e, işte e, ilahi adalet tecelli etti diye yanında olanlara da çok güzel ders veren bir açıklama.
Evet.
Alkışlıyorum. Yani bu açıklamayı e, bize de yapsa, başkasına da yapsa, sokaktaki karşılaştığı gazetecilere de yapsa bence alkışlanacak bir açıklama. Kimseye hakaret etmiyor, kimseye iftira atmıyor. E, sadece diyor ki e, susmak en büyük cezaydı konuşunca, çünkü karşı tarafta e, seviyesizleşebiliyor, iftira atabiliyor. Çok güzel bir şey verdi, yanıt verdi.
Evet.
E, ama aynı e, şekilde ben Yaşar İpek'in yaptığı bir açıklama var.
Var.
E, bence, evet, bence e, yani Yaşar İpek de e, yıldızımız pek barışmaz hatta e, yaptığım yorumlar nedeniyle beni e, sosyal medyasından engelledi, hiç umurumda değil.
Evet. Emel'in.
Ama ben doğruyu söylerim.
O da Hı.
E, yani şartlar ne olursa olsun ben doğruyu söylerim. E, bu yaptığı açıklamadaki detay çok önemli. Sen haberi okursan.
Ben şöyle bir okuyayım. Detayı sen tabii ayrıntılarda gizli senin detayların. O da bizim benim radyocu kardeşim var, Emel Yalçın. Emel'in programına, e, sosyal medyadaki programına katıldı. Aldatmayla ilgili açıklama yaptı. İlişkilerimin hepsinde çok sadıktım diyor. Hiç aldatmadım. Akıllı kadın beni elinde tutar. E, Ben çok irdelenmeyen, kurcalamayan kadınlar tutar demek istiyor. İyi bir partnerim diyor. Hayatı paylaşmayı seviyorum. İlişkide kadın huzursuz, kadını diyor huzursuz etmem diyor. Yani o dönem işte aldattı mı aldatmadı mı haberleri çıkmıştı Seren Serengil'le olaylı boşanmanın ardından aldatmadım diye söylüyor. Hiç diyor Emel cep telefonu, sevgilinin cep telefonunu karıştırdın mı diyor. Ben hiç karıştırmadım ama diyor sevgililerini diyor, yani isim vermiyor. Ee, Yaşar da e, isim vermiyor. Ben hiç karıştırmadım ama diyor benimkini karıştırdılar diyor. Gece uyurken parmağımı alıp okutup şifremi açarak telefonumu karıştırdı diyor. İsim vermiyor. Sanırım uyku <laughs> ilacı verdi. Uyanmadım demiş. E, acaba bu Seren Serengil mi? Başka sevgililer mi? Benim ayrıntı başka var mı bunun içinde bilmiyorum. Senin o ayrıntını çok merak ediyorum. Nerede gizli burada ayrıntı Ali abi?
Şimdi <clears throat> insan biriyle hayatını paylaşıyor.
Evet.
O insan ona uyku ilacı içirip derin bir e, uykuya daldırıyor.
Evet.
E, tele, tele, telefonuna parmak iziyle girildiği için o parmağa sahip olabilmek için ya kesecek o parmağı ya da kişiyi uyutacak.
Sanırım diyor uyku ilacı yedi. <laughs>
Kişiyi uyutup e, bayıltacak her neyse. Ya bu nasıl bir ilişkidir? Sen e, nasıl bir kadınsın? Kim bilmiyorum. Yani isim isim ver ama demek ki onun telefonuna parmak izini okutup açacak kadar e, meraklı, şüpheci e, ve e, entrikacı bir tiple beraber
İsim vermiyor, evet. E, sevgilileriniz diye söylüyor Emel. Olmuş.
aşk yaşamış, ilişki yaşamış. Çok enteresan. Yani onun için şov dünyasında e, yani herkes dans edemez. Ayağının altına sabunu koyarlar, topu üstü oturur.
Öyle. Yani ilişkide şüpheler ve güven varsa da yürümüyor bir şekilde de bitiyor zaten. Bunu da görmüş oluyoruz ama Seren mi değil mi onu bilmiyoruz. Buradan açıkça söyleyeyim.
Yani bir, bir kadın böyle bir hayatında, Yaşar İpek'in hayatına girmiş kadınlardan biri bu oyunu oynamış ona.
Belki açıklar Yaşar. Evet. Evet. Efendim, Seda Sayan'la Demet Akalın'a geçeyim Ali abi. Vaktimiz.
Magazin Noteri Haziran ayının ilk programında sürpriz konuk ve dopdolu içeriğiyle izleyicileriyle buluşuyor. Covid on dokuz pandemisinde yeni normalleşme süreci başlarken müzik dünyası kendilerinin görmezden gelinmesine nasıl isyan etti? Ebru Gündeş'le Reza Zarrab'ın boşanmasının ardından Azeri şarkıcı Günel hangi açıklamayı yaptı? Selin Ciğerci ve eşi hakkında iddialarda bulunan Deniz Akkaya için mahkeme neden hapis kararı verdi? Demet Akalın, Seda Sayan kavgasında son durum. İkili arasındaki tartışmaya hangi ünlü isimler dahil oldu? Uzun bir aradan sonra seksenler dizisine dönen oyuncu ve sunucu İlker Ayrık'ın canlı yayın konu olacağı magazin noteri, Seher Kılıç'ın sunumu ve usta gazeteci Ali Eyüboğlu'nun yorumlarıyla üç Haziran Perşembe saat on ikide Magazin Noteri YouTube kanalında. Magazin Noteri'ni izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.